Sen neden ihanete uğradın biliyor musun? Bak gel. Gel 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 anlatayım sana. Gel anlatayım. Çok zor değil. Şimdi her şeyini paylaştın onlarla, sevdiklerine. En çok sen kıyamadın ya. Neden diye soruyorsun ama şimdi dur dur. Fazla iyiydin ya. Senin zaafın sadakatindi. Yani sana ihanet ederlerken sen öyle köşende sadakatinle övünüyordun işte. Bu yüzden sana ihanet etmek kolaydı. Sen çok saftın. Zorlanmadılar biliyor musun sana ihanet ederken? Böyle hiç uğraşmadılar. Yani dünyanın en kolay şeyiydi sana ihanet etmek. Çünkü sen bir köpek gibi sadıktın sevdiklerine. Ay yanlış anlama bak, kötülemiyorum seni. Çünkü sen deli gibi aşıktın. Sana ne deseler inanırdın. Seni kandırmak kolaydı. Sen sevginin şöyle zerresine inanırdın. Sana sadece bir şey söyleyeceğim. Lütfen, lütfen ama lütfen bunu unutma. Tamam mı? Yani senin sevgi dediğin şeye ben inanmıyorum. Neden biliyor musun? Eğer gerçekten seni sevselerdi sen bu duruma gelmezdin. Bak birazcık hatırın varsa, birazcık. Sakın bunu unutma, tamam mı? Daha önce o ağladığın geceler var ya hani, hatırlıyorsun. Sabahı zor ettiğin gecelerde. Hatırlıyorsun, biliyorsun. Sen ağlarken onların umurunda bile değildin. Sen ağlarken onların umurunda bile değildin. Bunu unutma, tamam mı? Bunu unutma. Bunu unutma.